Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yine sizlerleyim ve alışveriş videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Alışverişe gittim. Bugün günlerden cuma. Cuma akşamı daha sakin oluyor alışveriş için. Çünkü hafta içi. Hafta sonu daha kalabalık oluyor arkadaşlar. O yüzden hafta sonu evde olduğum zamanları alışveriş yapmakla öldürmek istemiyorum ve ben işten geldiğim zaman alışverişi halledip o şekilde hafta sonuna geçiş yapmayı daha çok tercih ediyorum. O yüzden de bugün alışveriş yaptım ve böyle bu şekilde tezgahıma hepsini dizdim arkadaşlar. Şu alışverişimin içerisinde yok. Benim kendi çaydanlığım buradan çıkıyor ama <laughs> bunu görmeyin arkadaşlar. Bu yok. Şimdi bayağı bir alışveriş yaptım. Bunların diğer eşdeğerleri raflarda, onları sığmaz diye buraya getirmedim. Hepsinden birkaç tane aldığım ürünler var. Şimdi sırayla bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Güzel bir alışverişti. Biraz evde de eksiklikler vardı. Bakalım ayda birkaç kere alışverişe gidiyoruz tabii ki böyle büyük olarak. Hani çok böyle büyük ihtiyaçlar oluyor. Mesela işte yağdır, şekerdir, bunlar çok sık tüketilmiyor. O yüzden genelde sık sık tüketilen şeyleri hani ayda 2-3 kere yine giderek alışverişi tamamlıyoruz arkadaşlar. Dilerseniz şimdi başlayalım. Öncelikle şöyle bir kürek aldım arkadaşlar. <laughs> Böyle balkonda kullanmak için. Bir tane vardı. Sıcak olduğu için benim balkonum aşırı sıcak, yani öyle böyle değil. O kırılmış böyle şeyler, sıcak vurmuş sanırım şuraları. Bir de birazcık o eskimişti zaten. O yüzden şimdi yenisini aldım ben böyle. Rengi de çok hoşuma gitti. Böyle mavisi pembesi falan vardı ama benim evim daha çok siyah beyaz tonları da böyle balkonum falan. Bu tonları daha çok tercih ediyorum o yüzden bu aralar niyeyse. Böyle bir kürek aldım arkadaşlar. Balkonda hani işte ıvır zıvır yere bir şeyler dökülüyor. Ömer Yusuf falan orada bazen çubuk kraker falan yiyor. Oraya döküyor. Orayı süpürürken hani yıkamadan önce böyle bir kabasını almak için bunu almış bulunuyorum. Şöyle ikinci olarak bu biraz şu anda kirli arkadaşlar. Raftan aldım. Bunu yıkayacağım. Şimdi ellerim hiçbir yere değmeyeceğim için şöyle göstereyim dedim. Hepsine dokunacağım için. Bu ne arkadaşlar? Bilenler zaten biliyordur da hemen açıklamasını yapayım. Klozetin üzerine konuyor bu. Bebekleri çişe alıştırmak için.
Şimdi klozet normalde büyük, yetişkinler için yapıldığı için bunu üzerine koyduğunuzda bebek şu kısma oturuyor ve bu şekilde çişini yapıyor. Bilmiyorum nasıl olacak, hiç daha denemedik. İlk defa deneyeceğiz. O yüzden aldım. Yavaş yavaş artık Ömer Yusuf'a öğretmeye çalışacağız. İnşallah öğrenir kısa sürede, bilmiyorum. Daha hiç denemedim, tecrübe edinmedim. Nasıl bir tepki verecek bilmiyorum. Çünkü 2 yaşına yaklaşıyor. O yüzden artık yavaş yavaş havalar da sıcakken başlamamız lazım. Çünkü Ömer Yusuf tam 2 yaşına geldiğinde kışa girmiş olacağız. Yani kış olacak, Ocak doğumlu Ömer Yusuf. O yüzden kış gelmeden birazcık öğrensin istiyorum. Çünkü zaten çoğu şeyi anladığı için onu da anlayabileceğini düşünüyorum. Çok fazla da bir travma yaşatacağını düşünmüyorum açıkçası. Tepkisine göre bakacağız arkadaşlar. Şimdi çok uzatmadan devam edeyim hemen. Şöyle sütlerden aldım arkadaşlar. Böyle altılı kakaolu süt. Ömer Yusuf bazen böyle bir şeyler hani canı istiyor. Hani arada bir yemekten sonra falan. Böyle veriyorum mesela verirken, özellikle şöyle süt burgerlerden verirken bundan da veriyorum hani daha eğlenceli olsun diye yemesi. Şöyle süt burgerlerden de aldım şöyle Ömer Yusuf'a. Artık böyle bu tarz şeyler alıyoruz arkadaşlar. Biraz büyüdüğü için, çünkü arada bir böyle canı istiyor. Sürekli böyle çorba yemek, o tarz şeyler yemekten sıkılabiliyor çocuklar. O yüzden artık böyle hani daha az abur cubur çeşidi, biraz daha abur cuburdan uzak olsun diye bunu aldım. Şöyle şundan aldım arkadaşlar, böyle Ömer Yusuf da yer, belki biz de böyle kahvenin yanında falan <laughs> yeriz diye. Şöyle çikolata aldım arkadaşlar. Şöyle diş macunu aldım arkadaşlar. Colgate. Mehmet'in biraz dişlerinde diş eti problemi falan oluyor. O yüzden bunun tartara ve diş eti problemlerine, hassas dişlere iyi geldiğini okuyunca şöyle Colgate Total 12 diye bir çeşidini aldım Colgate'in diş macunu. Ayrıyeten de Mehmet'e şöyle bir Sensodyne'in diş fırçasını aldım arkadaşlar. Bunun da şöyle yumuşak tüyleri var, böyle kılları var ucunda. Gayet güzel, hassas dişler için bu da muhtemelen. Şöyle hemen yakından sizlerle de paylaşayım. Bunu da almış bulunuyorum. Hemen devam ediyorum. Şöyle Domestos'un arkadaşlar klozet için tuvalet bloğunu aldım. İkili. Magnolia ferahlığı diyor. Bunu hiç denemedim. Bunu deneyeceğim. Domestos'u aldığı ismi, markası Domestos olduğu için aldım bunu. Çünkü daha önce bir tane daha almıştım. Böyle yeşil bir şey. Onu beğenmedim. Domestos Çünkü leke bırakıyor arkadaşlar. Yani sıktığınız zaman bir böyle bir renk veriyor. Daha sonrasında da bittiğinde, hani bu ürün içindekiler bittiğinde atıyorsunuz ve attıktan sonrasında artık orada bir hani takmadığınız zaman yenisini sanki böyle bir leke oluyor gibi, yani muhtemelen onun bıraktığı bir şey. Ama Domestos genelde çamaşır suyu içerikli olduğu için direkt bunu hızlı bir şekilde aldım ama çamaşır suyu var mı içinde hiç bilmiyorum. Deneyeceğiz. Bakalım ne olacak. En azından belki bir hijyen de sağlar diye düşünüyorum. Çünkü çamaşır suyu içerikli olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şu an okuyorum ama detaylı bir şekilde okuyamadım. Neyse. Eğer çok memnun kalırsam bunu sizlerle de paylaşırım. Güzel bir şeye benziyor. Şöyle yakından da paylaşayım. Böyle kabı. Evet. Şimdi devam ediyorum. Yine aynı tarz ürünlerden devam edeceğim hep. Bu arada Ömer Yusuf'a da şöyle bir diş macunu ve diş fırçası ikisi birlikteydi. Seti aldım. Şöyle bir, bunun hep böyle mor pembe rengi vardı. Morunu aldım. Mavi yoktu. Şöyle de içinde bir tane diş macunu var arkadaşlar. Ve orman meyveli yazıyor. Ömer Yusuf bizim dişlerimizi fırçaladığımızı görünce böyle özeniyor gibi. O yüzden şimdi bu diş macununu, diş fırçasını verdim böyle bir baksın diye. Hemen böyle dişine götürdü. Deneyeceğiz yarın bakalım nasıl olacak. Evet, yine şöyle bir oto kokusu aldım arkadaşlar. Araç kokusu da olabilir aslında bu. Böyle oda kokusu da olabilir. Belki banyoya falan da asabilirim. Böyle güzel bir kokuya benziyor. Şöyle ıslak mendil aldım arkadaşlar. Üçlü. Şu bezlerden ben Gimsa'da satılıyor artık. Normalde Carrefour'da satılıyordu. Gimsa'ya da gelmiş. 20 adet 10 lira arkadaşlar. 5 beden olanı. Bundan 4 paket aldım arkadaşlar. Buraya sığmadığı için kilere koydum. Buraya getirmedim. 4 paket aldım. Çok iyi oluyor. Ben çok memnunum. Hiç alerji yapmıyor, pişik yapmıyor. Fiyatı da diğer markalara göre gayet uygun. Evi Baby markasının arkadaşlar. Diğer bezlere o kadar çok fazla para vermeye gerek yok benim açımdan. Yani benim fikrim bu. Çünkü sonuçta eğer alerji yapmıyorsa, pişik yapmıyorsa zaten direkt çöpe atıyoruz. Yani bunu çöpe attığımız bir şey sonuçta bu bez. O yüzden ben gayet memnunum. Denedim. Hiç de bir sıkıntı olmadı bebeğimde. Bunu kullanmaya devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi şunu şöyle kenara alacağım. Şimdi sıradan yine devam ediyorum. Böyle fındık kreması aldım arkadaşlar. Trabzon Tarım markası.
Şöyle kaju aldım arkadaşlar. Bunu birazcık üzerinden aldım. Böyle bir paket. Bu taze olandan yalnız çiğ, yani çiğ kaju çok güzel oluyor. Kavrulmuşu da güzel ama bu da çok güzel. Çok beğeniyorum. O yüzden şöyle bir tane aldım. Bunlardan 5 tane aldım arkadaşlar. Karışık ve ananas nektarı olanlarından da aldım. Meyve suyu içimi. Şu sütlerden de 4 tane aldım. Zaten 10 tane de evde vardı arkadaşlar. Ömer Yusuf çok fazla içiyor süt. Çok fazla dedim aslında, bir öğlen içiyor bir biberon 250 milim. Bir de akşam yatarken içiyor 250 milim. Toplamda 500 milim içiyor aslında. Birazcık fazla gibi düşününce ama o kadar da değil aslında. Bunu da kaldırdım diğerlerini arkadaşlar. Çok fazla yer kapladığı için. Şunlardan aldım. Bu rulo katlardan Ömer Yusuf seviyor, böyle arada bir veriyoruz. Birisi çikolata kremalı arkadaşlar. Birisi fındık kremalı. Şöyle arada bir atıştırsın diye. Şöyle biskolata aldım arkadaşlar. Peynir aldım şöyle. Evde vardı normal peynir. Beyaz peynir de vardı. Süzme peynir de vardı. Şunlardan aldım, top peynirlerden. Şöyle kola aldım arkadaşlar, altılı. Böyle misafir geldiğinde falan hani bazen işte köfte falan yapınca güzel oluyor. O yüzden aldım. Şöyle Niğde gazozu aldım arkadaşlar. Niğde gazozunu çok severim. Gerçekten güzel oluyor. O yüzden şöyle altılısından aldım. Cips aldım şöyle ikili. Bu hafta evdeyim. O yüzden Mehmet de evde. Film izleriz diye aldım bulunsun diye. Şöyle arkadaşlar Kayseri'de üretilmiş bir sucuk aldım. Erciyes efsane dana sucuk diye. Bunu Gimsa'da ilk defa gördüm. Bilmiyorum daha önce var mıydı. Gördüğünüz gibi güzel bir sucuğa benziyor. Kangal sucuk çünkü işlem görmüş değil. Bunu bir deneyeceğim. Merak ettim. Kayseri'de üretildiği için özellikle aldım bunu. Şöyle 30'lu yumurta aldım arkadaşlar. Yumurtalar zamlanmış bu arada. 15 lira olmuş. Normalde 10 lira falandı. Zam gelmiş. Şöyle elma aldım. 1 kilo arkadaşlar. 1 kilo limon. Şöyle 3 tane falan kabak aldım. 3 tane patlıcan. Yemek yaparken çok fazla almıyorum ben. Hani artmasın diye. Şöyle armut aldım arkadaşlar. 1 kilo. Şöyle 300 gram kadar falan sivri biber aldım. Çünkü çok alınca bozuluyor arkadaşlar. Az alıyorum. Dolmalık biber aldım. Yeriz. Hafta içi yaparım. Evdeyim. Şöyle domates aldım 2 kilo. Taze fasulye aldım. Yeşil fasulye arkadaşlar. Bunu da yarım kilo aldım. Çok fazla almıyorum. Şöyle şeftali aldım 1 kilo.
Ve patates aldım arkadaşlar. Şöyle çok güzel patatesleri de bu arada. Bakın böyle sarı sarı. Tam böyle patates kızartması yapmalık. Evet, kahvaltıda yapabiliriz. Yarın ya da diğer gün. Güzel olabilir. Bir de arkadaşlar buraya getirmedim. Çok fazla yer kaplıyor diye 32'li tuvalet kağıdı almıştım. Onu da götürdüm. Rafa kaldırdım. Böyle bu kadar alışveriş yaptım arkadaşlar. Alışverişim 350 lira tuttu. Bence gayet iyi yani. Çünkü her şey artık çok fazla zam geldi. Böyle ayda birkaç kere alışverişe gidiyoruz yine aynı bu şekilde. Herkes nasıl yapıyor hiç bilmiyorum yani. Çok mu fazla geliyor bazınıza mesela bu fiyat ya da daha mı az fiyatta alışveriş yapıyorsunuz ya da daha mı fazla yapıyorsunuz bilmiyorum ama bunlar bizim temel ihtiyaçlarımız. Tabii böyle arada böyle atıştırmalık olanlar onlar olacak, herkes de oluyor tabii ki. Ama ben çok abartı bir şey aldığımı düşünmüyorum. Eksik bir şey aldığımı da düşünmüyorum. Neye ihtiyacımız varsa o yani. Ne olması gerekiyorsa da o bence bizim evimizde çok şükür. Allah herkese versin. Kimse aç kalmasın. Gerçekten açlık zor bir şey arkadaşlar. Bu zor günlerden de inşallah kurtuluruz. Çünkü şimdi bunları alıyorsunuz, işte sil, et falan filan. Bunlar çok zahmetli şeyler biliyorsunuz ki. Ben şunu da düşünüyorum. Bu solunum yoluyla bulaşan bir hastalık arkadaşlar. Tabii ki temasla bulaşıyor ama şöyle bulaşıyor. Şimdi siz solunum yoluyla elinize ağız, burun işte salgısına temas ettiyseniz tekrar o temas yoluyla size bulaşabilir. Yani elinize herhangi bir mukoza tabakası Covid'e dair bir şey değdiyse ondan sonra size bulaşabilir. Yani bunların üzerine ne kadar olur onu bilmiyorum. Bence inanmıyorum artık yani üzerinde bir şey olduğuna. Bunları yıkamak falan bana artık anlamsız geliyor arkadaşlar. <laughs> Çünkü zaten bunu şimdi ben kaldıracağım. Yani atıyorum arkadaşlar. Bu tamamen benim fikrim yani. Siz tabii ki kendiniz içiniz nasıl rahat ediyorsa yıkayın, yıkayabilirsiniz. Çamaşır suyuyla da silebilirsiniz. Fark etmez. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu tamamen benim fikrim. Şimdi ben bunu silmedim diyelim. Daha önceden de silmiyorduk yani bunları. Sonuçta alıp yerleştiriyorlar yani. Bunu direkt alıp yerleştiriyorlar. Elden ele bir şey zaten bu rafta da bekliyor. Elden ele de hani burada bir sıvı mukoza tabakası olmaz yani arkadaşlar, olamaz. Bir insanın yani ağzındaki Partiküller bunun üzerinde olamayacağı için bunlar da rafta bekliyor uzun süre. Ve biz bunları alıp tekrar evde kaldırıyoruz ve orada da bir süre bekliyor. Virüs zaten sürekli böyle ömür boyu orada yaşamıyor. O yüzden bunları sürekli böyle silmenin bir anlamı yok bence. Siz sadece bunları yerleştirdikten sonra ellerinizi çok güzel bir şekilde yıkamanız lazım. Elinizi, yüzünüzü iyice yıkamanız lazım. Bu kadar arkadaşlar. Size söyleyeceklerim. Tabii ki siz nasıl rahat ediyorsanız öyle yapın. İsterseniz yıkayın, silin. Ama ben de bakıyorum mesela üzeri çok tozluysa ona göre siliyorum. Artık bu şekilde devam ediyoruz. Çünkü artık hayatımız bu şekilde olacak. Normal olarak algılanacak. Yani bu virüsle yaşamayı öğreneceğiz arkadaşlar. Siz nasıl tercih ediyorsanız öyle. Bunları şimdi artık böyle paranoyak gibi, önceki gibi yapmayacağım. Sadece kirli gördüm. Arkadaşlar mesela şunu görüyorsunuz. Bunun üzerine tabii ki çocuk oturacak. Temas edecek elini falan. Ve buralarda böyle siyah siyah lekeler var. Bunu tabii ki tertemiz bir şekilde çamaşır suyuyla yıkamanız gerekiyor. Onda hemfikirim. Şuna da tabii ki böyle eliniz dokunacak. Bu da raflarda bekliyor ve insanlar bakıyorlar hani rengine falan bakmak için ellerine dokunuyorlar. O yüzden bunu da yıkayabiliriz. Bunda da sıkıntı yok çamaşır suyuyla. Ama diğerlerini dediğim gibi yani şöyle şu cipsi ben nasıl yıkayabilirim? Yıkasam ne olacak? Şöyle zaten arkadaşlar şunu şöyle açacağız ve tabağa koyacağız zaten. Bunun dışına sonra temas etmeyeceğiz. Elimizi tekrar yıkayacağız. O yüzden bunu böyle sürekli bir sabunlu şeyle yıkamanın anlamı yok. Bunu arkadaşlar şuradan yırtacağız ve elimizi yıkadıktan sonra içerisinden alacağız. O yüzden hiçbir sıkıntı yok bu tarz şeylerde. Yani ben bunu nasıl yıkayayım arkadaşlar? Şu poşeti nasıl yıkayayım? Söylüyorum. Poşetin içerisinden çıkartırsınız, o ayrı mesele. Zaten yıkayacağız. İçindekileri zaten şu sebzelerin hepsini zaten yıkamadan kimse kullanmaz. Öyle düşünün arkadaşlar. Şu peynir kabını mesela bunu açacağım. Kaşıkla alıp tabağa koyacağım. Öyle düşünelim arkadaşlar. Bunu açacağım. İçerisinden bıçakla alacağım ya da kaşıkla başka bir kaba dökeceğim. Böyle düşünürsek zaten mantıklı olduğunu anlayabileceğiz arkadaşlar. Kendinizi çok fazla yormayın, hırpalamayın. Kirli olduğunuzu eğer emin değilseniz temizliğinden, çok bu benim gözüme battı diyorsanız o zaman tabii ki yıkayın. Ama dediğim gibi o kadar detaylı şeyleri yıkamaya gerek yok. Bunu mesela diyelim ki açtık. Açtık, ne yapacağız? Tuvaletin içine takacağım ben bunu ve sonradan elimi yıkayacağım zaten yüzüme değirmeden. Elimi yıkayacağım. Ben bunu böyle yani bu şekilde bana virüs bulaşamaz zaten yani oradan <laughs> duruşuyla.
Arkadaşlar dediğim gibi bu şekilde yapabilirsiniz. Bunu da aynı şekilde mesela örnek veriyorum. Ben size örnek vermek için tamamen şu an biraz uzattım videoyu, farkındayım ama bunu ne yapacağız? İçinden çıkartacağız arkadaşlar. Kutusunu atacağız. Zaten içindeki hiçbir yere temas etmemiş. Bunun kutusunu zaten çöpe atacağız. Sonra elimizi yıkayacağız. Hiç sıkıntı yok. Aynı şekilde mesela bunda da öyle. İçinden alacağız. Ve zaten kapalı şeyde, yani poşetin içerisinde. Sıkıntı yok arkadaşlar. Videomu burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıda yorumlar kısmına yorum bırakabilirsiniz. Çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Lütfen kurallara uyalım arkadaşlar. Sağlığımıza dikkat edelim. Etrafımızdakileri koruyalım. Maske, mesafe ve hijyen kuralına çok dikkat edelim. Özellikle el hijyeni çok önemli. Bunlara dikkat edersek hiç aşılmayacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda inşallah görüşürüz. Hoşça kalın tekrar.